Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yaptığım güzel olan bir evimi size göstereceğim arkadaşlar. 10 like gelirse yapımının videosunu çekeceğim arkadaşlar. Zaten ben de birinden aldım bu evi. Yani evin tasarımı bana ait değil. Yani arkadaşlar böyle. Bugün de böyle bir giriş yapmak istedim. Böyle bir giriş yapayım dedim arkadaşlar. Yani konuşamıyorum ben zaten arkadaşlar. Beni çok zorlamayın. Geçiyorum. Evimi gösteriyorum. Geçiyorum arkadaşlar videoya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere evimiz, yaptığım ev arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere havuzlu mavuzlu böyle yani. Havuzlu mavuzlu. Böyle bir ev yani arkadaşlar. Tek katlı falan da değil ha. Yani böyle katı var. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Yani biraz uğraştırdı beni ama güzel oldu yani, uğraştığıma değdi. Görmüş olduğunuz gibi. Burası balkon arkadaşlar. Böyle bir balkonumuz var. Şurada da güzel bir manzara olsaymış ama yok işte. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Buraya böyle dekorasyon için ejderha kafaları falan koydum arkadaşlar. Ejderha kafası falan yani. Ya ben niye çıkamıyorum? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tablo falan koydum buraya böyle. Evimiz böyle yani arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar yani bu evin yapımını bulabilirsiniz vereceğim linkten. Açıklamada verdiğim linkte var. Evin tasarımını yapan kişi. Tasarımını yapan o değil de evin yapımını gösteren o, tasarımı yabancı bir kişiye ait. Böyle yani arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi sevdiğimi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Sizi sevdiğimi asla unutmayın arkadaşlar. Hoş kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.